Sevgili kardeşlerim, rüyada alyans görmek, halka yani nişan yüzüğü görmek, bekar bir kimse ise eğer rüya gören kişi evlenmeye işarettir. Evli bir kişi rüyasında alyans gördüyse o da evlada işarettir sevgili kardeşlerim. Genel mana itibarıyla baktığımızda rüyada alyans görmek mala ve zenginliğe işarettir sevgili kardeşlerim. Kişinin rüyasında alyans görmesi böyle bir isim bulmaya, nam ve şöhret bulmaya işaret eder derler sevgili dostlar. Tabi rüyasında alyans yüzük gören kimse maddi sıkıntılardan kurtulacaktır biiznillah. Biiznillah. Ailesiyle beraber huzurlu bir hayat süreceğine işarettir sevgili kardeşlerim. Alyans gören kimse bereketli mal kazanır ve dini hayatı düzelir sevgili dostlarım. Rüyada alyans görmek o rüya sahibi için maddi ve manevi hayır demektir. Bu şekilde tabir edilir ama alyans görmeyi de biraz detaylandırırsak sevgili kardeşlerim farklı yorum ve farklı tabirleri de görebiliriz. Rüyada kardeşler alyans refah ve sevinç işaretidir. Bekar kimseler için evlilik ile tabir edilir. İnşallah bir kısmet demektir. Ufukta bir evlilik görünüyor demektir. Evli olan bir kimse alyans gördüyse rüyasında o da çocuğu olacağına işaret etmektedir. Rüya tabircilerine göre, tabir alimlerine göre genel olarak rüyada görülen alyans sevgili kardeşlerim evliliğe işarettir. Eğer gören kişi evli, o zaman da kendisine yakın birisinin kardeşi olur, yakın bir akrabasının böyle evlenmek isteyen, bekar, evlenemeyen falan biri varsa onun evleneceğine inşallah işaret eder sevgili kardeşlerim. Rüyasında parmağına alyans taktığını görmek, hayırlara vesile olacak güzel gelişmelere işaret eder. Rüyasında alyans taktığını gören kimse nimete ve rızka nail olur diye ifade ediliyor. Aynı zamanda rüya sahibi için isim ve şöhret bulmaya yorumlanır kardeşlerim. Bir başka rivayete göre de <coughs> Parmağına altın bir alyans takmak bekar bir insan için bir müddet sonra evleneceğine işaret. Fakat rüyayı gören evli ise o da eşiyle mutluluk sürecek, mutlu sürecek bir hayata yorumlanır sevgili kardeşlerim. Alyans demek evlilik, evlat ve mal demektir. Büyük tabirlere baktığımızda genel itibarla gördüğümüz rüyalar, tabirler bu şekilde kardeşlerim. Rüyada altın alyans görmek ne demektir? Altın alyans kadın için sevgi, itibar, süs ve güzellik şeklinde yorumlanır. Yine rüyasında altın alyans gören kadın hoş, böyle zarif ve güzel görünmeye, herkes tarafından sevilip saygı görmeye işaret eder. Rüyada erkeğin altın alyans görmesi biraz böyle kibir, zillet, meskenet, malıyla övünme gibi durumlara sevgili kardeşlerim işarettir. Rüyada alyans bulmak ne demektir? Rüyada alyans bulmak evlenip çocuk sahibi olmaya işaret eder. Bir kimsenin rüyasında alyans bulması evlada, evliliğe, mala ve mülke işarettir, delildir sevgili dostlarım. Kimi yorumculara göre rüyada alyans görmenin anlamı yeni bir iş kurmak, çok varlıklı olmak şeklinde de, böyle variyet sahibi olmak şeklinde de kardeşlerim açıklanmıştır. Rüyasında alyans gören kişi yeni bir karar, yeni bir iş veyahut yeni bir iş sözleşmesi yaparak başarılı olacağına işarettir. Aynı şekilde bu rüyayı gören kimse diyor zengin olacaktır inşallah. Mülk edinme, evlilik, yeni bir iş gibi manalara gelir sevgili dostlarım. Rüyada altın alyans görmek, altın alyans takmanın tabiri bu şekildeydi. Peki bir de şeye bakalım. Rüyada gümüş alyans takmak ne gibi manalara geliyor? Ne gibi tabirler karşılığı var kaynaklarda? Bu da kardeşlerim gümüş alyans takmak rüya sahibi için hayırlı kısmetlere yoruluyor. Rüyada görülen gümüş alyansın takılması huzura, refaha, mutluluğa, mutluluk içinde bir hayat sürmeye işarettir. Hanımı hamile olan bir erkeğin gümüş alyans görmesi doğacak çocuğun erkek olacağına işaret eder. Rüyada gümüş alyans takmak Hayatınızda yapacağınız hemen hemen tüm işlerde başarılı olup çok zengin olacağınıza tabir edilir kardeşlerim. Rüyada görülen gümüş alyans huzurlu yaşanacak bir hayatı müjdeler. Gümüş alyans mutluluğun, sevinçli haberlerin ve bereketli bir rızkın habercisidir kardeşlerim. Rüyada kendisinin dışında başka birisinin parmağında alyans görmek, o da maddi sıkıntılardan kurtulmaya, sadık ve vefalı bir eşe sahip olmaya, ticaret hayatında bereketli, kazançlı günler yaşamaya işaret eder. Rüya sahibinin uzun süre yapacağı çalışmaların ardından inşallah emeğinin meyvesini almaya başlayacağı şeklinde yorumlanıyor ve tabir ediliyor sevgili kardeşlerim. Bir kadının birisinin parmağında alyans görmesi sevgili dostlarım mal ve zenginliğe işaret ediyor. Yine bekar bir kimsenin rüyasında başkasının parmağında alyans görmesi onun evleneceğine tabir ediliyor. Evli olan birisinin başka birinin parmağında alyans görmesi ise bir çocuğu olacağına işaret ediyor. Herhangi bir kimsenin parmağında alyans görmeniz hayırlıdır sevgili kardeşlerim. Bir kuyumcudan alyans aldığını görmek, alyans satın almak da yine aynı alyans görmenin tabiriyle aynı şekildedir kardeşlerim. Yani yüzük satın almak, alyans satın almak genel olarak böyle gayet hayırlara vesile olacak bir rüya olarak yorumlanır. Mal, makam, zenginlik, geçim, bolluk ve berekete işaret ettiği söylenir sevgili kardeşlerim. Genel itibarıyla yani alyans görmek hayırlı bir rüyadır diyebiliriz. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız yorum kısmından yazın. İnşallah o rüyaların tabirlerini de sizler için paylaşalım dostlarım. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.